Üzüm yapraklarımız oldular. Çok da güzel oldular. Şimdi bunların en güzel ve en tazelerini seçtik. Bunları kuru basım deniyor. Kuru basım şeklinde konserve şişelerinde saklayacağız. Evet, şimdi en güzel, en taze yapraklarımızı seçtik. Görüyorsunuz. Bu üzüm yaprakları böyle ekşi, yani dolmayı, sarmayı yaptığınız zaman böyle üzerine limon koymanıza gerek kalmıyor. O kadar güzel, lezzetli bir tadı var. Bunları şimdi güzel güzel katlayıp kuru basım yapmak için kavanozlara alacağız. Evet, topladığımız yaprakların bir kısmı şurada bakın. Bir kısmını da böyle üst üste dizdik. Bunları dizmeye devam ediyoruz. Üzerine ekledik bakın. Bütün katlama işlemi bittikten sonra 1 litrelik kavanozların içerisine yarım kilo tarttıktan sonra şişeleme işlemini yapıp kapaklayacağız arkadaşlar. Evet, ilk şişelemeyi yapalım dedik. Güzelce tartısını yaptık. Şimdi 1 litrelik kavanozlara şişeleme yapacağız. Bunun adı kuru basım diye geçiyor. Şimdi şişelemeye geçelim. Evet, şimdi kavanozlamaya başladık. Bir ele gelecek kadar aldıktan sonra bu şekilde katlıyoruz arkadaşlar. Dediğim gibi bu üzüm yaprağı çok lezzetli, ekşi, aşırı güzel sarmaları oluyor. Ve bu şekilde kavanozun içine alıyoruz. Şimdi biz devam edelim. Bu arada bugün dut suyu da yaptık. Efsane oldu. Sadece dut suyu, tamamen katkısız, şekersiz, lezzetli bir dut suyumuz var. Onu da Instagram sayfamızdan sizler için paylaşacağım arkadaşlar. Evet, bu şekilde şişelemeye devam ediyoruz.
Kuru basım yaprakları için en fazla 1 litrelik şişelere yarım kilo şeklinde oluyor. Taze, az önce dalından kopmuş yapraklarımız. Evet arkadaşlar, kavanozlama işlemimiz bitti. Şimdi kapağını kapatıyoruz.